Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar bugün odamı süsleyeceğim. Yani şöyle bir dakika. Şöyle arkadaşlar, bugün arka plan yapacağız. Bakın, videolarıma başlamadan önce şöyle görmüş olduğunuz gibi bir abone ol yazısı, bir like yazısı yaptık. Şu kısmı, şu duvar kısmını güzel bir abone ol yapacağız, like'lar yapacağız. Bizim şeyimiz olan bizim sözümüz olan Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kal yapıyor. Allah güveninde kal yazacağız. Bu duvara asacağız ve logomuz olan şu, bak şu Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde ve Allah güveninde, Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kal. Başka yollara sapma logomuz 5 logomuzu buraya yapacağız, asacağız, odamızı süsleyeceğiz. Güzel bir arka plan yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Videoyu da geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz defterden güzel bir origami desenleri çıkarmaya çalışacağız. Ve arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şimdi odamızı süslemeye başlayabiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> şu defterden güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Mutlaka sizler de yapmak istiyorsanız bu videoyu izleyerek yapabilirsiniz. Bu videonun konusu da zaten odamı süsledim. Konusu başlıkta odamı kendim süsledim. Onu da sen başlıkta göreceksinizdir. Şimdi yapımına geçebiliriz. Şimdi mikrofonu şöyle şuraya koyalım. Evet, şimdi arkadaşlar, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yapımına geçelim. Yapımı şu şekilde olacaktır. Şurada birçok desenli kalemlerimiz vardır. Mesela birincisi şöyle yeşil bir kalem, ikincisi mor kalem, üçüncüsü değişik desenli kalemlerimiz, boya kalemlerimiz.
bulunmaktadır. Çizmek için desenli birçok kalem bulunmaktadır. Şöyle bir bantımız, şöyle bir şeyimiz, yapıştırıcımız, bir adet bantımız bulunmaktadır. Bunlar bize yardım ederek kullanacağız arkadaşlar. Yapımına bir dakika, şu mikrofonu bir düzeltelim. Bir dakika, bir dakika. Evet, yapımına geçebiliriz. Şimdi ilk olarak desenimizi çizelim. Bak, ilk olarak bunları yapmak için ilk desen çizeceksin, sonra keseceksin, sonra asacaksın. Önce bir like çizelim. Like logo, hatta Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kal çizeceğiz. Onu yapalım. Bence en iyisi demek ki o. Şöyle Allah yolunda, Allah Allah, şöyle Allah alt kısmında yolunda, onun altında Allah yolunda, Allah Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah yolunda yazacağız. Yolunda. Şu kısımdan Allah huzurunda, Allah huzurunda, şöyle de Allah huzurunda kal yazıyoruz. Ve şu görmüş olduğunuz şeyi düzenli bir şekilde kesip sizleri şuraya asacağız. Bakın. Evet, şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi Allah yolunda, Allah huzurunda kal bizim. Bakın, araştırdım. Hiç kimse YouTube'un en yüksek abonesine sahip, YouTube'un en düşük abonesine sahip bir insan bile bir videonun sonunda, başında, ortasında, yani YouTuber'lardan bahsedeyim tabi, dininle ilgili videolarda tabii ki deniliyor ama hiç kimse şunu kullanmamış abi. Bizim bu kanalımızın logosu olan Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kal, başka yollara sapma, bunu sizlerle birlikte yapıyoruz. Video ve güzel bir beğeni bekliyoruz bu video için. Ve arkadaşlar bu duvarı gerçekten çok süslemeye çalışacağız. Çok çalışacağız sizler için. Bir dakika.
Sizler için çok çalışacağız arkadaşlar. Gerçekten uğraşıyoruz. Sizler de yani bir emek alabiliriz. Şimdi bunu duvara yapıştırmaya gidelim. Şimdi arkadaşlar bunu bir yere şuraya yapıştıracağız. Bakın şöyle şuraya yapıştıracağız. Bizim logomuz olan Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kalı şuraya yapıştıracağız. Bir dakika. Bu mikrofon da benim ömrümü yedi bitirdi. Oraya yapıştıracağız arkadaşlar. Şimdi bunun için malzemelerimizi yapıştırmak için, yani sizler biliyorsunuzdur ama ben yine de söyleyeyim. Onun için yapıştırmak için malzemelerimiz bir adet bant ve bunu güzelce duvarımıza yapıştıracağız. Bunun için 1, 2, 3, 5, 6 küçük bantlardan yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, 7 adet bant çıkardık şurada. Şöyle şurada 7 adet bandımızı buraya tek tek yapıştıracağız. Ve güzel bir desen olmasını çalışacağız. Yapıştırdıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya yapıştırdık. Bakın nasıl olmuş görün. Neymiş? Allah yolunda, Allah huzurun, Allah yolunda. Allah huzurun, Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kalın. Başka yollara sapmayın. Videonun kapanışı da buradan olacaktır. Şöyle Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kal. Başka yollara sapma. Öbür videolarda görüşürüz. Bu videoyu saat gece 12'de çekiyorum. Yarın öbür video gelecek. Kanal Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kalın. Başka yollara sapmayın. Bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öbür videolarda görüşürüz.